Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'deyiz. Ve bugün e, ambarda oynayacağım. Ve sadece Kar doksan sekiz silahını kullan-, kullanacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, e, e, oyuna girdi, girince eğer, e, mikrofon sesimi almazsa yapacak da bir şey yok. Hadi başlayalım o zaman. Gel abi. Tamam, şunu şuraya atalım. Hadi bakalım. Güzel bir oyun olur inşallah. Daha altmış bir level. Hadi her neyse. Allah'ın izniyle bunları da vuracağız. Öldüreceğim bunları. Takır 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 öldüreceğim. Gelsin oyunumuz. Ee, M dört yüz on altı geldi. Ama ben, ben kullanmıyorum. Kar doksan sekiz oynayacağım bugün. Şuna tam nasıl basarsak hadi. Bugün Kar doksan sekiz oynayacağım. Canım öyle istedi. Tümünü de kapatalım. Size gelsin. Kulaklık düşme. Arkadaşlar bende bomba bug'ı var ya. Bombayı atamıyorum. Bak gördün mü? İstediğim yer. Allah, bomba ağzıma geldi. Lan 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 dur. Arkadaşlar oynamayalı bayağı bir oldu yani. Allah'ım ne kadar kolsuz çıktım. Lan ben normalde Kar doksan sekizi çok iyi oynardım. Neden bana böyle bir şey oldu? Kardeşim nereye sıkıyor? Söyle de ben de sıkayım. Ha, gördüm. Şu bir. Hadi canım ya, kaçırdım. Şurada biri mi var? Yok. Enemies ahead. Al sana. Şu iki. Dur lan, oraya gitmeyelim. Ölürüz. Bak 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 bak. Şu üç. Bu Allah. Allah.
Olsun, olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kar doksan sekiz oynuyoruz. Yani elimde otomatik bir silah yok. Elimde otomatik bir silah olsaydı belki daha iyi oynayabilirdim. Şu beş. Aa, vurdun lan. Nasıl vurdun lan sen onu? Kolsuz. Neyse. Bazen de geri çekilmesini bileceksiniz. Nerede lan bu adamlar? Hepsi oraya mı pusuyor? Onu ne vuruyor? Ben ne dedim? Oraya girerse görürüz dedim, değil mi? Oraya girerse görürüz. Neyse. Sıkıntı yok. Dayım asmış. Ben de elmasım. Lan çalmayın, bir kill çalmayın ya. Bırakın işte ben vurayım. Aynen vurdum. Çok vurdum arkadaşlar. Elim ayağıma karıştı. Neyse. Şunu şöyle sallayalım. Aha vallahi gördüm, orada biri var. Orada biri var. Neyse. Allah, ağzıma bomba düştü. Adamı gördüm bu arada. Bir tane daha var şurada. Buradaydı. Gördüm yani onu. Onu ben gördüm. Adam öldü. Kardeşim. Yapıyorsun ona. Kardeşim ona. Ulan ya ne var da bana salmıyor. Bak. Bak. Ona ne vurdu? Ona ne vurdu? Sen istedin bunu. Allah, internet çekmiyor yine. Lanet olsun. Bak. Geliyor. Geliyor, şamarı yiyor. Kardeşim. Kardeşim bir saniye. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Oğlum ya. Ben niye saldım bunların içine? Allah'ım. Ölüyorum. Lan ben de otomatik silah yok. Otomatik bir silah yok. Bakalım. Ee, dokuz kilo var. Olsun. Ben kar doksan sekiz oynuyorum. Olsun. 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 Dizi dizi.
Tamam. Daha doğrusu vururdum. Ateş etmedim. Kardeş. Kardeş. Buna ne avradını ya. Vur. Yine vuramadım. Elim ayağıma karıştı. Headshot. Vur. Vuramadım. Vur. Yine vuramadım. Iska. Adam altmış bir level ya. Adam altmış bir level ya. Adam Adam altmış bir ya. Ya kardeşim ben niye altmış bir değilim de elliyim. Allah'ım. Elim ayağım kaçtı ya. Ha, güzel vurdun kardeşim. Yapıyorsunuz. Çek çek bombayı. Kardeşim uzakta durma. Bas. Korkanın çocuğu olmazmış. Korkanın çocuğu olmazmış. Ben korkar mıyım ya hiç? Asla. Asla. Hadi be. Adam kodu. Neredesin lan? Lan bırak. Allah'ım vuramadım, vuramadım. Ha tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ay. Videom izlenir mi? Yayınlamayacağım gerçi de. Aga be çok yakındı. Aga be çok yakın. Oo cana bak. Kaç. Sağlık çantası yok ki. Daha doğrusu bu modda hiç şey yok. Keşke şöyle olsa. Aa çok yakın. Arkamda. Neredesin oğlum? Aha, Allah vuramadım. Vuramadım. Olsun, sıkıntı yok. Şunu şarjör değiştirdik. İspanya vurduk. Ananı oğlum. Adam ne oynuyor be? Tamam neyse sıkıntı yok. Bakalım arkadaşlar.
iki leş almış lan. Ben kaç leş almışım? Ben de on iki leş almışım. Ama o son adamı vurduğu için o birinci oluyor. Alakasız. Hadi neyse. Bakalım. Videomuz kaç dakika olmuş? Videomuz dokuz dakika olmuş. Az bence. Ama neyse. Neyse. Sıkıntı yok. Kabul. Kabul. Aslında çoğunu çıkartmak lazım. Çoğu oynamıyor da. Sonra çıkartırız. Sıkıntı yok. Mikael abi oyunda değil. Sezon platin. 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 Niye ya? Niye platin? Olsun, sıkıntı yok. Görüşürüz. Bay bay. Ne oldu lan? Ha.